Mükemmel çikolatanın sırrını çözdüler. Zaten bir tek derdimiz o kalmıştı. Biliyorsunuz iklim değişikliği yüzünden dünyadaki çikolata yani kakao ham maddesi giderek daha az üretilebiliyor. O yüzden fiyatı artıyor. Onun fiyatı arttığı zaman çikolatanın fiyatı artıyor. Kakao azalırken bir taraftan da insanlar mesela farklı farklı ürünlerden çikolata yapmaya başlıyorlar. İşte onlardan bir tanesi de yeni bir keşif, musibet temelli keşif diyoruz bunu, bir tane Gökhan Hocam söylemişti. İşte buna göre kakao fermentasyon işleminden geçerek tabii çikolataya dönüşüyor. İşte bu fermentasyon işlemi sırasında bir takım mikroplar, bakteriler, pH değeri var ve çevresel etkiler var. İşte bilim insanları bütün bu kombinasyondaki en mükemmel tat tasarımını keşfetmişler ve buna yönelik olarak bir yeni patent bulmuşlar ve işte bu patent sayesinde de şu anda birkaç tane marka işbirliği yapmış ve bunlar şu anda en lezzetli çikolatayı üretiyorlar. Muhtemelen yakın tarihlerde bununla ilgili böyle pazarlama faaliyetlerinde görüyor olacağız diye tahmin ediyorum. Mükemmel çikolatanın sırrı da çözüldü. Zaten çözülmeyen ne kaldı ki?